Elif'in Tatlı Dünyası'na hoş geldiniz. Gerçi hayatım pek tatlı değil ama bu konuya da girmeye gerek yok. Öncelikle herhangi bir elmalı kurabiye tarifi buluyoruz. Tam ölçünün yarısını yapacağım çünkü çok olsun istemiyorum. Ve elmalı kurabiye hamur tarifiyle de ayvalı tart yapacağız çünkü tam mevsimi. Ayvalarımız da tamamen organik, köyden geldi. Hatta kanıtlayayım. Görüyorsunuz tam ortasında böcek var. Organik olduğu için ben kabuklarını soymuyorum çünkü vitamini kabuğunda dendi. Ayvalarımızı rendeleyip üzerine şeker serpiyoruz. Yaklaşık bir su bardağı kadar. Sizler kendi damak zevkinize göre şekeri eksiltip azaltabilirsiniz. Kısık ateşe koyup pişirmeye bırakıyoruz. Ara ara karıştıracağız. Hamurumuzun tarifine geçelim. Yarım ölçü dedik. Aynı şekilde uyguluyoruz. Sadece bir yumurta denmiş. Biz bir yumurtanın beyazını hamura, sarısını da şeritlerimizin üzerine sürmek için ayıracağız. Hamurumuza geçelim. Tarifin yarım ölçüsüyle hamur elde ediyoruz. Bir yumurta diyor. Bir yumurtanın beyazını hamurumuzun içine, sarısını da turta şeritlerimizin üzerine sürmek için kenara ayırıyoruz. Elde ettiğimiz hamuru kalıba ceviz büyüklüğü şeklinde koyalım. Ben fırına sığsın diye iki kalıbın bir sırası üst üste gelecek şekilde koydum ama yarım ölçüyle zaten 12 tane turta çıkıyor. Tam ölçüyü kullanırsanız 24 tane çıkacaktır. Elimizle biraz açıp tabanına yaydıralım. En son çatalla dokunuş, üzerine pişen ayvalar. Elimizde kalan hamurdan şeritler yapıp turta görüntüsü elde ediyoruz. Ayırdığımız yumurta sarısını da üzerine sürüp 180 derece fırının orta gözüne kızarıncaya kadar veriyoruz. Herkese afiyet olsun. Herkes daha güzelini yesin.